Tabii biz e, Alkar Yıkım olarak Türkiye'de bütün şehirlerinde yaklaşık olarak yani yirmi otuz şehirde yıkım yapıyoruz. Biz genelde firma olarak devlet müteahhiti olarak anılıyoruz çünkü e, ana işimiz devlet ihalelerine girip devlet ihalelerinden aldığımız yıkımları gerçekleştirmek. E, burada birçok yerde e, daha önce de yaptık. Zonguldak, e, Ereğli'de ilk defa yapıyoruz. E, ben şahsen kendim Ereğli olduğum için özellikle buradaki ihaleye katılıp kendi şehrimde bir ihaleyi almak istedim. Bir yıkım yapmak istedim. E, ailece yaklaşık bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksenlerden beri burada olduğumuz için e, ben de burada bir yıkım yapıp firmamı özellikle e, Ereğli'ye tanıtmak istedim. Amacım buydu. Bir Ereğli olarak e, burada iş yapmak istiyorum. E, fakat e, dediğim gibi burada biz işe başladığımızdan bu yana e, bu yıkım işi özellikle riskli, tehlikeli bir iş olduğu için çok süratli ve bir an önce e, işi sonuçlandırmamız gerekiyor. Bizim işlerimizin en büyük dezavantajlarından bir tanesi maalesef toz. Ama e, daha önce öncelikle size teşekkür ediyorum bize bir cevap hakkı sunduğunuz için. Çünkü daha önceki e, gazetelerde bizimle hiçbir şekilde görüşme yapmadan direkt karalama kampanyası gibi bir şey yaptığı için ki ben özellikle burada yapmak istedim. E, neden? Ereğli'de olmak istedim, kendi yerimde yapmak istedim ama maalesef e, buradaki bazı gazeteciler diyelim, hepsini katmayalım, bizi hiçbir şekilde şans tanımadan bir karalama kampanyası başlattı. Bununla alakalı gazetesine yorum göndermeme rağmen yayınlamadı. Bundan dolayı öncelikle çok üzgünüm. E, tabii firmam adına da çok üzgünüm. Çünkü bizim amacımız bir an önce bu işi yapmak, buradan tertemiz çıkabilmek ve daha sonra da Ereğli'de çıkabilecek ihalelerde önce devletimize karşı borcumuzu yerine getirip e, alnımızın akıyla çıkmak. Tabii bununla ilgili e, bazı avantajlarımız oldu, bazı dezavantajlarımız oldu. Tabii en kötü durumlardan bir tanesi maalesef e, toz ama bundan kaçma şansımız yok. Şöyle, ben günlük bir tanker, daha sonra biraz daha yıkımı hızlandırmak adına iki tanker, bunların hepsi dekontlarıyla belediyede de mevcut, şahsımda da mevcut. Hızlı bir şekilde sulama yaptık. Fakat yaz ayına denk gelmesi, havanın otuz derecelerde seyretmesinden dolayı maalesef tanker suyu bassa dahi en fazla yirmi dakika gidiyor. Yani yirmi dakikadan sonra zaten burada ben hiçbir şekilde ne işi durdurabilirim, ne bu tozu engelleyebilirdim. Velhasıl kelam iyi kötü kendi halkımız da bize destek verdi. Ee, çok fazla da üzerimize gelen olmadı. Çok şükür anlayışla karşıladılar. Ee, yan taraftaki özellikle otobüs durağı olsun, e, şoför arkadaşlar olsun, yanımızdaki I C T olsun, yönetimi de dahil bizden hiç yardımlarını esirgemediler. Ee, onlardan da e, çok teşekkür ediyorum yardım ve destekleri için. Binamızı gördüğünüz gibi zaten e, indirdik. Herhangi bir riskimiz kalmadı. Herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Çok şükür kazasız belasız hallettik.
Buradaki zaten en büyük toz olayı bina yıkarken büyük kütlelerin yere düşmesiyle olan bir toz olduğu için artık bu saatten sonra herhangi bir sıkıntımız kalmayacak. Zaten yan tarafta bir Ankara'dan bizim mevcut yıkımlarda kullandığımız benzinli su motorunu getirdik. Dediğim gibi I C T de bize kuyusunu sağ olsun kullanmamıza imkan sağladı ve artık bu saatten sonra elle de yetişebilecek mesafede olduğumuz için sulama daha da aktif devam edecek. Ha şöyle de bir avantajı oldu. Çok şükür bize sulama haricinde herhangi bir karalama kampanyası olmadı. Çünkü baretimiz, yeleğimiz, e, iş güvenliğimiz, S G K'mız, her şeyimiz full olduğu için anladığım kadarıyla oradan bir açık yakalayamadılar. Çünkü profesyonel bir firmayız. En azından buradaki yıkımımızı diyelim ki sadece sulama ve toz karalamasıyla atlatmış olduk. Bundan sonrası dediğim gibi mevcut aktarma, dönderme, yıkım tabirinde kullandığımız kelimeyle işimizi bitireceğiz. Ondan sonra da temelini de aldıktan sonra alnımızın akıyla buradan çıkacağız. Ee, yine söylüyorum, tozdan dolayı bütün Ereğli halkından özür diliyorum. Hepsinden e, bir anlayış bekliyorum ama bundan sonra zaten en kötü süreci atlattık. Korktukları gibi artık bir toz kalkmayacak. Yine tanker devam edecek ki yarın çok şükür bir yağış var. Belki plaja gidecek arkadaşlar üzülüyordur ama bu bizim için çok büyük bir avantaj. Ondan sonra yine hem tanker hem su motoru destekleyeceğiz ve eskisi gibi bir kabus kalmayacak. Zaten hani herhangi bir e, sıkıntı olmazsa da altı gün içinde de biz buradan temizleyip çıkmış olacağız.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.